Merhaba. Indus Danışmanlık'tan Muazzez Efsun Yüksel ben. Indus Learning Platform'a hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok konuşulan ve çok az derinlemesine anlaşılan bir konuya bakacağız. Müzakere. Fakat klasik anlamıyla değil. Çünkü biz bu bölümü kimin kazanacağı üzerine değil, iki tarafın nasıl bir bağ kuracağı üzerine oturtacağız. Bugün birlikte müzakereyi bir çatışma alanı değil, bir ilişki kurma sanatı olarak değerlendireceğiz. Çünkü biliyoruz ki insan ilişkilerinde asıl mesele haklı çıkmak değil, bağlantıda kalabilmek. Müzakereyi neden sadece bir pazarlık gibi görüyoruz? Biraz ona bakalım. Birçok kişi müzakere kelimesini duyduğunda zihninde hemen şu canlanıyor. Sert bir masa başı konuşması. İki tarafın karşı karşıya geldiği bir mücadele. Ben ne alırsam kar zihniyeti. Cümlelerin başına benim şartlarım kelimesinin eklenmesi. Ya da sessizlikle ya da ısrarla karşı tarafı köşeye sıkıştırma stratejileri. Bu tarifler artık işe yaramıyor. İlk aklımıza bunlar gelebilir fakat bunları bir kenara koymak gerekecek. Çünkü bugünün dünyasında insanlar sadece sonuca değil sürece de bakıyor. Taraflar sadece anlaşmanın maddelerine değil, nasıl anlaşıldıklarına da önem veriyor. Belki de en önemlisi ilişkinin kendisi anlaşmanın önüne geçiyor. O zaman hadi bir bakalım müzakere nedir? Müzakere iki ya da daha fazla tarafın ihtiyaçlarını, hedeflerini ve beklentilerini konuşarak ortak bir zeminde buluşturma sürecidir. Ve bu süreçte amaç sadece çözüm üretmek değil, anlamlı bir bağ kurmak, güven inşa etmek ve ortak bir niyette buluşabilmektir. Yani müzakere bir iletişim biçimidir. Ve daha derinden baktığımızda müzakere bir ilişki biçimidir dedik ya, nasıl bir ilişki biçimi olduğuna bakalım sizinle. Müzakere bağlantı kurmak. Bir düşünelim. Hayatta en iyi müzakerelerimizi kimlerle yaparız? Bizi dinleyen biriyle, niyetimizi sorgulamayan biriyle, ortak çözüm arayan biriyle, konunun değil insanın öncelendiği bir ortamda, yani müzakerede güçlü olmak için illa sert, ısrarcı, stratejik olmaya gerek yok. Asıl önemli olan ilişki kurmaya gönüllü olmak. Çünkü ilişki varsa çözüm kolaylaşır. Fakat ilişki yoksa en iyi çözüm bile havada kalır. Peki neden bu perspektif daha etkilidir? Geleneksel müzakerede zihnimiz şöyle çalışır. Nasıl ikna ederim? Nasıl daha fazla alırım? Nasıl kazanırım? Oysa ilişki merkezli müzakerede şu sorular öne çıkar. Karşı tarafın gerçekten neye ihtiyacı var?
Ben bu süreçte nasıl güven verebilirim? Bu görüşme sonunda bağımız güçlenecek mi? Bu sorular yapıcı, çözümcü, olumcu olmamızı sağlar. İşte tam fark bu. İletişimde de dönüştürür bütün bu sorular bizi. Çünkü artık mesele sonuç almak değil, bağlantıyı koruyarak ilerlemek olur. Müzakereyi ilişkiye dönüştürmenin 5 tane yolu var. Gelin şimdi birlikte ilişki odaklı müzakereyi kolaylaştıran 5 güçlü yaklaşıma birlikte bakalım. Birincisi, niyetle başlayalım, stratejiyle değil. Niyetimiz netse davranışlarımız şeffaf olur. İlişki kurmak isteyen biri karşı tarafı yenmek değil anlamak ister. Müzakereyi kazanmak için değil, birlikte anlamak ve çözüm üretmek için girdiğimizde zaten ilk adımı atmış oluruz. İkincisi, ihtiyacı görelim, pozisyona takılmayalım. Müzakere sırasında insanlar çoğunlukla pozisyonlarını söylerler. Bunu bu fiyata yapmam, bu teslim tarihi uygun değil, benim yöntemim bu gibi cümleler. Fakat ilişki kuran müzakereci o pozisyonun ardındaki ihtiyaca odaklanır. Nasıl mı? Neden bu fiyat senin için, sizin için önemli? Bu tarih sizin hangi sürecinizi etkiliyor? Bu yöntemi neden tercih ediyorsunuz? Ve işte bu noktada ilişki başlar. Çünkü karşımızdaki kişi görüldüğünü hisseder ve görülen kişi direnmek yerine açılır. Üçüncüsü, soru soralım, cevap aramayalım. Evet, yine geldik sihirli araca, sorular. Bu konuda sizin için olmazsa olmaz nedir? Bu öneri sizi rahatlatır mı? Şu an sizi zorlayan asıl konu ne olabilir? Soru sormak karşımızdakine ben senin iç dünyanı anlamaya niyetliyim demektir. Ve bu müzakereyi bir yarıştan çıkarır, bir diyaloğa dönüştürür. Dördüncüsü, duygulara alan açalım, savunmadan kaçınalım. Müzakere duygusal bir süreçtir. Bazen kişi sesini yükseltir, bazen kapanır, bazen gerilir. Bu anlarda yapabileceklerimize bakarsak savunmaya geçmeden duyguyu duymaktan bahsediyoruz. Zorlanıyor gibisiniz, anlamak isterim. Bu sizi öfkelendirdi mi? Hak verebilirim. Bu konuda kalbinizden geçen ne? Duygulara yer verdiğimizde insanlar koruma kalkanını indirir ve ilişki kurulmaya başlar. Beşinci madde, sadece çözümle değil yaklaşımımızla da hatırda kalalım. Müzakerenin sonunda insanlar sadece neye karar verildiğine bakmıyor, neyi elde ettiklerine bakmıyorlar. Nasıl bir atmosferde o kararın alındığını da hatırlıyorlar. İlişki odaklı müzakereci güven verir, sabırla dinler, açıklıkla paylaşır. Sonuca değil sürece değer verir. Ve bu kişiyle yapılan müzakereler sadece işi çözmüyor. İlişki kuruyor, bağ güçlendiriyor, iz bırakıyor. Birlikte düşünelim. Biz nasıl müzakerecileriz? Şöyle bir geri çekilelim. Son zamanlarda yaptığımız bir müzakereyi düşünelim. O sürece nasıl girdik? Ne kadar dinledik? Ne kadar ilişki kurduk? Karşı taraf nasıl ayrıldı? Belki anlaşma sağladık fakat ilişkiyi zedeledik mi?
Belki sonuç alamadık fakat belki bağ kurduk. Hatırlayalım. İlişki kurduğumuz yerde her zaman ikinci bir fırsat olur. Ve sonuç değil, süreç kalıcıdır. Bugün birlikte müzakereye farklı bir yerden baktık. Ona bir yarış gibi değil, bir yürüyüş gibi yaklaştık. Ve gördük ki müzakere dediğimiz şey aslında birbirimizi anlamaya gönüllü olmak. Bugünlük şu soruyla vedalaşalım. Bugün bir görüşmede sadece ne söylediğimizi değil, nasıl hissettiğimizi de fark ettik mi? Görüşmek üzere. Indus Learning platformda kalın, hoşça kalın.